Vinnie Paz düeti ne zamandır falan filandır. Vinnie Paz, şimdi şöyle bir şey var. Böyle duyurulan şeyler sadece nabız yoklamayla alakalı olan şeyler. Efendime söyleyeyim. Böyle Vinnie Paz hemen bize selamını gönderdi, vokalini gönderdi diye biz onu yarın mesela çıkartmıyoruz. Çünkü neden? Bir albüm yapılıyorsa o albümün tamamen bitmesi ve o şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Vinnie Paz'le olan şarkıya klip çekilmesi için şu an görüşmelerimiz var. Uygun bir pozisyon ayarlanırsa şarkı tam bittiği zaman, yani şu an tam olarak bitmedi finali. Tam bittiği zaman eğer uygun olunursa bir klip düşünüyoruz. Hep beraber düşünüyoruz. Önce ben düşündüm, sonra bunu halka açtım. O şarkıdaki insanlar da dediler ki evet keşke olsa. Winnie P. Doggy, who the fuck is you? Aynen. İşte öyle bir şeyler. Yani Brother Ali ile ve Vinnie Paz'le farklı şarkılarda klip çekmeyi düşünüyoruz açıkçası. İnşallah olur. Olamazsa da canımız sağ olsun. Daha ne yapayım ki, elimden gelen budur. Adım Hıdır olmasa da. Vinnie Paz ile olan parçaya Sansar Salvo olamayacak. Çünkü Vinnie Paz bunun exclusive track olarak çıkması konusunda herhangi bir konuşulmuş bir şey olmadığı için aramızda sıcak bakar mı bakmaz mı bilmiyorum. Sıcak bakarsa tabii ki olabilir. Neden olmasın? Sansar'ı çok seviyorum. O yüzden önce Vinnie Paz'in bu exclusive track olayına, yani işte hadi bakalım yanına bir Türk ya da iki Türk daha alıp şarkının bir de farklı versiyonunu yapalım dediğimizde ne diyecek bize bilemiyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Yani diğer insanların hepsi ne açıkladık zaten durumu, bir de böyle böyle bir şey yapacağız diye. Onlar kabul ettiler ama Vinnie Paz'e o anlamda çok da bir misyon da yüklemek istemiyorum. Çok da böyle hani zorlamak da istemiyorum böyle. Çünkü kendisiyle çalışmak yani zor bir şey. Her açıdan zor bir şey yani. Hani böyle şey bir adam değil yani. Nasıl diyeyim? Yani kolay ulaşılır olabilir ama kolaylıkla ikna edilebilir ya da kolaylıkla yani işte ne bileyim parçayı yaparız ya bunu herkes yapabilir gibi bir adam değil. Bunu özellikle anladım yani konuştuğumuz süre boyunca ve onunla çalışan insanlarla da konuştuğum şeylerden çıkan sonuç bu. Yani beat aldığı insanlar bile aynı şeyi söylüyor sonuç olarak. Yani zor bir karakter. O yüzden de kendisine tekrar teşekkür ederim yani benle ücretsiz bir şekilde düet yaptığı için ve müziğimize saygı duyduğu için, Türkiye'deki hip hop headlere selam gönderdiği için ve yani Jedi Mind Tricks grubunu kurup bizim de hayatımızın bir şekilde dinleyici olarak seyrinin değişmesine sebebiyet verdiği için aynı zamanda. Çünkü sound olarak çok değerli buluyorum Jedi Mind Tricks'i. Yani underground'da bir böyle geçiş noktası gibi görüyorum yani, böyle artık bir Jedi Mind Tricks type diye bir müzik şeyi var yani kendileri sayesinde. O tarz beatlere, biraz daha işte melankolik beatlere, sert rapler gibi böyle bir algı var Jedi Mind sayesinde. O yüzden de benim için gerçekten yani farklı bir deneyim oldu gerçekten ve gerçekten özel benim için yani. Çünkü dediğim gibi her albümüne sahip olduğun ve işte ilk çıktığı andan itibaren dinlemeye başladığın bir grubun frontman ile bir şekilde çalışmak işte bazen herkese nasip olmayabiliyor. O yüzden de bana nasip olduğu için de şeyim yani, mutluyum bu anlamda. Çok da böyle hani aman ne iş yaptım diye büyütecek falan gibi bir şeyim yok ama yani mutluyum çünkü ben böyle şeylerden haz alan bir insanım yani. Hani seviyorum öyle dinlediğim insanlarla çalışabilme fırsatım olduğu zaman mesela seviniyorum yani.